Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir pişi tarifi hazırladım ve sizleri fazla bekletmeden hemen tarifin detaylarına geçiyorum. Yoğurma kabına öncelikle bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı oda ısısındaki su ve bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Ardından bir paket on gramlık kabartma tozu ilave ederek güzelce karıştıralım. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz mililitrelik bir çay bardağıdır. Sonrasında üzerine beş bardak un ilave edeceğiz ama unu hiçbir zaman birden eklemiyoruz arkadaşlar. Tüm tariflerimde söylediğim gibi unu her zaman için azar azar eklemekte fayda vardır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karışımım homojen bir hal aldı. Şimdi üzerine unu ilave ediyorum. Gördüğünüz üzere unu bardak bardak ilave ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle birden eklemiyoruz. Çünkü her unun su tutma özelliği farklıdır. Az ya da fazla gelebiliyor. Hamurumuzun kıvamı şu şekilde olacak. Hafiften ele yapışan kıvamda olması gerekiyor. Yani ne sert ne de çok yumuşak bir kıvamda olması gerekiyor. Sıkılmamanız için hamur karıştırma bölümünü hızlı bir şekilde geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurumu çok güzel bir şekilde toparladım. Şimdi tezgah üzerine alarak hafiften unlayıp yoğurmaya devam ediyorum. Birkaç dakika bu şekilde yoğurduktan sonra hamuru üç eşit parçaya bölüyorum ve her birini elimde yuvarlayıp beze haline getiriyorum. Burada elinizi çok hafiften unlayabilirsiniz. Kurumamaları için bezelerin üzerine örtüyorum. Şimdi tezgahın üzerine hafif unladıktan sonra bir adet bezeyi alıyorum ve merdane yardımıyla çok ince olmayacak şekilde açıyorum. Yani ne çok kalın ne çok ince olacak şekilde açıyorum. Videoda gördüğünüz kalınlıkta olması yeterli oluyor. Evet, hamuru bu kadar açmış olmam yeterli. Şimdi bir kase ile ben istediğim boyutlarda kesiyorum. Geride kalan parçaları toparlayıp tekrardan açıyorum. Açmış olduğum hamuru bu defa bıçakla dörde kesiyorum.
Geriye kalan bütün hamuru bu şekilde hazırladıktan sonra tavaya bolca sıvı yağ ekliyorum. Yağ iyice kızdıktan sonra hamurları tek tek yağa bırakıyorum. Altları hafiften kızarmaya başlayınca üzerleri de kabarınca diğer yüzüne çeviriyorum ve böyle ara ara çevirerek hamurları güzelce kızartıyorum. Ve geriye kalan bütün hamuru aynen bu şekilde kızartmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, pişilerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi sizler için doku testi yapıyorum. Maya kullanmadan yumuşacık ve çok lezzetli pişiler hazırlamış olduk. Gördüğünüz gibi içleri çok güzel bir şekilde pişti ve yumuşacık. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar, bana destek olmak isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve bildirim zil seslerini açarsanız yeni olan bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.